Merhabalar. Sizlere bugün kadınlardaki hormon bozukluklarından hiperandrojenemiden bahsetmek istiyorum. Hiperandrojenemi kadınlarda tüylenme yani hirsutizm, akne sebore yani sivilcelenme ve ciltte aşırı yağlanma, adet düzensizlikleri ve virilizasyon dediğimiz erkek tipi vücut değişiklikleriyle kendini gösteren bir hormon bozukluğudur. Bu hormon bozukluğunu kadın toplumunda yüzde beş ila on oranında görmekteyiz. Hirsutizm dediğimiz erkek tipi kıllanma sorunu hafif olduğu zaman çok önemli değil, lokal tedavilerle çözülebilir. Ancak yaygın ve şiddetli bir hirsutizm varsa o zaman bunun altında yatan endokrin neden bulunmalı ve hasta mutlaka tedavi edilmelidir. Tedavi edilmeyen hastalarda zaman içinde bir emosyonel, psikolojik sorunlar meydana gelir. Hasta kendini arkadaşlarından, yakın çevresinden soyutlamaya başlar ve depresyona kadar giden sorunlar ortaya çıkabilir. Onun için bu hastaların tanı konup tedavi edilmesi oldukça önemlidir. Kadınlardaki kıl fazlalıklarını şu şekilde sınıflayabiliriz. Lanugo veya vellus dediğimiz kıllar anne karnındaki bebekte veya yeni doğan bebekte görülen yaygın tüylerdir. Bunlar daha sonra kaybolur. Hipertrikozis dediğimiz durumda ise özellikle ekstremitelerde yani kol ve bacaklarda daha çok ailesel görülen bir tüylenme artışı vardır. Bu belirli durumlarda, ha belirli hastalıklarda karşımıza çıkabilir. Örneğin hipotiroidide, porfiri hastalığında, beslenme bozukluklarında, malnütrisyonda ve anoreksiya nervozada da bu tür tüylenme sorunları görülebilir. Bir de kadınlarda unwanted hair denen istenmeyen tüyler vardır. Bu tüyler daha çok yüzde görülür, ince, pigmente değildir, hafif tüy şeklinde izlenir. Bunlar androjen hormonları hassas değildir. Tedavileri lokal temizliktir. İlaç tedavileriyle bu tür tüylerden bir sonuç alınamaz. Böyle bir hastamız olduğu zaman ayrıntılı bir anamnez alıyoruz. Bu şikayetler ne zaman başladı, kaç yaşından beri var, adet düzeni nasıl, adet düzensizlikleri, gecikmeler oluyor mu, tüylenme daha çok hangi bölgelerde oluyor, birlikte bir kilo alma var mı ve kullandığı ilaçlar. Bunların hepsini sorgulamaktayız. Bazı kullanılan ilaçlarda, örneğin anabolizan steroidler veya bazı antiepileptik ilaçlar veya bazı vazodilatatör ilaçlar tüylenmeye yol açabilmektedir. Bu tür hastalarda kesin tanıya ulaşmak için gerekli incelemeleri yapmaktayız.
Hirsutizmi nasıl değerlendiriyoruz? Böyle bir hastamız olduğu zaman vücudundaki tüylerin dağılımına bakıyoruz. Bunun için Ferriman-Gallwey skorlaması denen bir skorlamayı bütün dünya kullanmakta. Ferriman-Gallwey skorlamasında androjene hassas dokuz bölgedeki tüyler skorlamayla belirlenmektedir. Bunlar üst dudak üzeri, çene, midsternum dediğimiz göğüsler arası, göbek altı ve göbek üstü bölgesi, omuzlar, bel ve kalçaların birleştiği yer, kolların üst kısmı ve bacakların üst kısmı bakılır, incelenir ve puanlanır. Bu puanlamaya göre hastadaki tüylenmenin fazla olup olmadığı, hastaya göre mi yoksa tıbbi kriterlere göre mi fazla olup olmadığı hakkında bir karara varabiliriz. Ferriman-Gallwey skorlaması ülkeler arasında ve coğrafi duruma göre de değişiklikler göstermektedir. Örneğin Asyalı kadınlarda çok daha az tüylenme görülür. Oradaki üç dörtlük bir skor o ülke için patolojik kabul edilebilir. Akdeniz ülkelerinde ise sekiz puanı normal kabul etmekteyiz. Buna örnek verecek olursak Asyalı bir kadında meme halkalarında tüylenme patolojik kabul edilebilir. Ancak Akdeniz ülkelerinde yaşayan kadınlarda da yine üst dudakta hafif bir tüylenme normal kabul edilebilmektedir. Hiperandrojenemi nedenlerine bakacak olursak yüzde yetmiş beş seksen neden polikistik overlerdir. Yani yumurtalıklarda her bir yumurtalık için on ikiden fazla iki dokuz milimetrelik kistler bulunmaktadır. Bu kistler hormonların dengesini bozmakta, yumurtlama ve adet sorunlarına yol açmaktadır. İkinci bir neden idiopatik hirsutizmdir. İdiopatik hirsutizmde serumdaki hormon düzeylerinde bir değişiklik olmaz. Ancak esas kıl köklerindeki pilosebase ünite dediğimiz bölgede testosteron hormonu beş alfa redüktaz enzimi ile dihidrotestosteron hormonuna dönüşür. Bu enzimdeki artış şiddetli bir tüylenmeye, kıllarda büyümeye ve aşırı yağ, sonunda da sivilcelenmeye yol açabilmektedir. Bunların dışında Cushing hastalığı, akromegali dediğimiz bir hastalık, yine geç yaşlarda ortaya çıkan konjenital adrenal hiperplazi bulunmaktadır. Over ve bazı sürrenal tümörlerde yine hirsutismusa ve hiperandrojenemiye yol açabilmektedir.
Bu hastalarımızdan anamnez ve fizik muayene sonrasında belirli bir skorlama yaparak hastalığın ciddiyeti hakkında bilgilendirme yapıyoruz. Ayırıcı tanı için adet düzensizlikleri olan hastalarda hormon profilini inceliyoruz. Bunların dışında androjen fazlalığının nedenini bulmak için gerekirse total testosteron, on yedi hidroksiprogesteron ve dehidroepiandrosteron sülfat dediğimiz hormon düzeylerine bakıyoruz. Bu şekilde hiperandrojenemi yani erkek tipi hormon bozukluğunun kesin nedenini bulabilmekteyiz. Bundan sonra da tedavi seçenekleri başlıyor. Tedavide özellikle adet bozuklukları olan hastalarda çocuk arzusu yoksa oral kontraseptiflerle tedaviyi iyi bir şekilde yapabiliriz. Oral kontraseptifler hem androjen hormon düzeylerinin düşmesini sağlayacak, tüylenme şikayetlerini, akne sebore dediğimiz şikayetleri ortadan kaldıracak, hem adetler düzelecek, hem de hastanın daha iyi kendi kendini hissetmesini sağlayacaktır. Ancak bu tür hormon tedavilerinde üç aydan önce sonuç alınması beklenmez. Tedavi altıncı ayda başlar ve iki üç yıl kadar devam edebilir. Hormon tedavileriyle çok başarılı sonuçlar almak her zaman mümkündür. Oral kontraseptiflerin yeterli olmadığı veya çok şiddetli olduğu hastalarda da antiandrojenler ekleyerek bu tedavileri daha iyi bir şekilde sürdürmemiz mümkün. Demek ki bu tür sorunlar varsa çekinmemeli, hekime başvurmalı ve tedavi seçeneklerini değerlendirmeliyiz. Hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum.